Hey kardeşim, bu arabada garip bir arıza var. Bak, şimdi arabayı çalıştırıyorum. Görüyor musun? Her şey yolunda gidiyor. Ama gaza bastığımda... Duyuyor musun? Motordan ıslık sesi geliyor. Nedenini biliyor musun? Ön tarafı kontrol et. Bu durumda sanayiye gidersen sana gaz kelebeğini temizlemeni, atık kapağını değiştirmeni ve hatta aracın turbo sisteminde bir sorun olduğunu söyleyecektir. Çok para harcadın ama sorun hala devam ediyor mu? Aslında bizim arabada bir parça var. Birçok garaj çok ucuz olduğu için tamir etmek istemiyor. Gel buraya. Bak. İşte burada. Buna hava akış ölçer deniyor. Ayrıca bir emme basınç sensörünün eşdeğeri. Hadi bunu parçalara ayıralım, fişini çekelim. Ve bu iki vidayı çıkarmak için bir alet alalım. Birkaç liraya böyle bir alet alabilirsiniz. Tamam, bakın, vidalar çıkmış ve sonra onu çıkarabiliriz. Tamam, sonra da kontrol edelim. Tövbe bismillah, bunu görüyor musunuz? Burada bütün bu siyah, siyah karbon var. Parçanın içini tıkıyor. Şuna bakın. Sanırım akıllı olanlar bunu çözmüş. Tüm hava girişi siyah. Arabanın bu kadar sorunlu olmasına şaşmamalı. Tek hamlede nasıl düzeltebileceğime bakalım. Bir kağıt havlu alıp yere ser. Sonra bir şişe deterjan alıp temizle. Hay Allah'ım, çok kirli. Bu karbüratör temizleyicisini otomobil parçaları mağazasından alabilirsiniz. Emme yollarındaki ve sensörlerdeki karbon birikintileri engebeli, dar geçitler oluşturur. Hava geçerken bir girdap etkisi yaratır. Gaza basın. Yüksek basınçlı hava akışı geçitlere çarpar ve ıslık sesi çıkarır. Tamam, temizlendi. Yeni gibi görünüyor. Şimdi emme kanallarını da temizleyelim. Tamam, şimdi her şey silindiğine göre hepsini tekrar bir araya getirelim. Önce boruları takalım, sonra vidaları sıkalım. Sonra hava akış ölçeri tekrar takalım. Vidaları sıkalım. Son olarak tapayı tekrar takalım. Şimdi tüm ön parçalar takılmış oldu. Arabaya binip çalıştıracağım. Sorunun çözülüp çözülemeyeceğine bakacağım. Merhaba arkadaşlar. Eğer sorunun başarıyla çözülürse lütfen bana destek olmak için beğenin. Bir sonraki adım anın mucizesine tanık olmaktır. Dikkatlice izleyin. Başlayın. Gördün mü? Sorunsuz çalışıyor. Şimdi gaza basıyorum. Duyuyor musun? Düdük sesi gitti. Sorun tamamen çözüldü. Gerçekten basit, değil mi? Aracısız Emlak ile her gün arabalar hakkında bilgi edin.